Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü yaptığımız A Y T e, sınavını, ikinci denemenin e, felsefe grubu sorularının çözümlerini yapacağız sizlerle. E, A kitapçığından takip ediyoruz. A kitapçığında yirmi üçüncü soru. Spinoza'ya göre insanın kendisini özgür kılabilmesi için evreni kabul etmesi gerekir. Biz istediğimiz her şeye sahip olamayız ama sahip olduğumuz şeyi isteyerek kendimizi özgürlüğe kavuşturabiliriz. Örneğin başıma bir felaket geldiğinde evrendeki nedensellik zincirinin bu durumun kaçınılmaz kıldığını anlarsam sakin olurum, acılarımı dar bir bakış açısıyla ele almam. Böyle bir bilinç özgür olmam için yeterlidir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar biraz yorum sorusu açıkçası. Paragrafı okuyup şıkları teker teker eleyeceğiz buna göre. A şıkkı özgür olmak mümkün değildir. B. Özgürlük zorunluluğun kavranmasıdır. C. Özgürlük doğa nedenselliğine karşı gelmektir. D. Özgürlük bir yanılsamadır. E. Özgür olabilmek için duyulardan gelen verilere güvenmek gerekir. Şimdi e, parçadan anladığımız şu aslında, yani nedensellik kabul edilmiş. Yani özgürlük denilen şey yok aslında. Neden? Çünkü parçamızda e, şurada da e, özellikle üzerinde durmuş, nedensellikten bahsetmiş. Yani nedensellik ne demek? İnsanın evrendeki yaptığı eylemler nedensellik zincirine bağlı ve bu zincirden ötürü insan özgür değil. Ancak Spinoza diyor ki hani her ne kadar nedensellik zinciri olsa da bu nedensellik zincirini veya işte özgür değiliz düşüncesini şu şekilde yıkabilir ve özgür olabiliriz. Nasıl? E, bu durumun kaçınılmaz, kaçınılmaz olduğunu kabul edip, anlayıp ve bunun e, hani sakin bir şekilde ve bakış açısıyla ele alarak aslında insan özgürlüğe kavuşabilir. Yani kendimizi özgürlüğe kavuşturabiliriz diyor. Yani aslında e, özgürlük, yani şıklarda da zaten dikkatinizi çekecek olan B şıkkı, özgürlük zorunluluğunun kavranmasıdır. Net bir şekilde paragraftan çıkıyor. Evet, özgür olmak mümkün değildir de çıkıyor. Ee, ama bize e, en ulaşılabilir şık lazım. Özgür olmadığımızı söyledikten sonra bu özgürlüğü nasıl kabul edip ya da bu özgürlük problemini nasıl insan bilinciyle halledebilir probleminden bahsediyor daha çok. Daha çok. C şıkkına bakalım. Özgürlük doğa nedenselliğine karşı gelebilmektir. Hayır, paragrafta hiç böyle bir şeyden bahsetmemiş. Özgürlük bir yanılsamadır. Herhangi bir yanılsamadan da bahsedilmemiş. Özgür olabilmek için duyulardan gelen verilere güvenmek gerekir. Duyu veya herhangi bir veriden de bahsedilmemiş. O yüzden cevap E de değil. Yani açık bir şekilde zaten paragraftan B şıkkını çıkartabiliyoruz. Özgürlük zor, özgürlük yok. Evet, bir nedensellik var ama bu özgürlüğü zorunluluğun kavranmasıyla biz çok rahat bir şekilde halledebiliriz Spinoza'ya göre.
Devam edelim arkadaşlar. yirmi dördüncü soruya bakalım. yirmi dördüncü soruda yine felsefeyle alakalı bir soru. Kişinin istemesini belirleyen ilke her akıl sahibi varlık için geçerli tasarlandığında kendini ortadan kaldırıyorsa bu ilke yasa olabilecek nitelikte değildir. Bir isteme ilkesi her akıl sahibi varlık için geçerli olabilecek nitelikte ise ancak o zaman ahlak yasasına uygun olur. Ve eylem böylelikle ahlaksal değer taşıyan bir davranış olur. Aslında paragrafı e, okuduğumuzda bize evrensel ahlak yasasından bahsettiğini çok bariz bir şekilde anlayabiliriz. Ve aklımıza ne gelecek evrensel ahlak yasası dediğimizde? Tabii ki Kant gelecek arkadaşlar. E, çünkü neden kişinin istemesini belirleyen ilke her akıl sahibinin, yani öznel her kişinin e, ben bunu istiyorum deyip de kabul etmesi değil, bir yasa, bir ilke olabilecek şekilde herkesin kabul edeceği nesnel bir ahlak yasasına ulaşmaktan bahsediyor. Parçaya bakalım. Bu parçada ahlaki eylemin e, ölçütü neye dayandırılır? Aslında par- e, parçayı yorumladık. Siz de yorumladıktan sonra şıkkı tahmin edebiliyorsunuzdur. Yine de okuyalım. Amacının tüm insanlığın faydası olması. Faydadan hiç bahsedilmiş mi? Hayır. O zaman cevabım A olamaz. B'ye bakalım. İnsanın fizyolojik yapısıyla çatışmaması. Fizyolojik yapıyla alakalı hiçbir e, unsur geçmemiş paragrafta. Bu da olamaz. Evren ahlak yasasıyla, e, evrensel ahlak yasasıyla uygunluğuna denilmiş. Zaten e, paragrafı yorumladığımızda neden bahsettiğini söylemiştik? Evrensel ahlak yasasından. Cevabımız Ceyhan. yirmi beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle silelim. yirmi beşinci sorumuzda yine felsefeyle alakalı bir soru. Felsefi düşüncelerinde varlığı sadece maddi olarak görenler, insanın ölüm, ayrılık gibi durumlardan kaçınmalarının nedeninin somut olmadığını, bu durumların yaşanılan iç sıkıntısından ve buna bağlı geliştirdiğimiz düşünce kalıplarından dolayı olduğunu anlamayacaktır. Yani aslında somut, hani ölüm, ayrılık gibi olayların daha çok insandaki yansıması soyuttur, duygusaldır ama bu anlaşılamıyor diyor. Yani paragrafa göre paragraf bunu vurgulamış. Paragraf okuduktan sonra böyle yorumladığımızda, aslında düşündüğümüzde şıklardan çok rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi sorumuza gelelim. Bu parçada eleştirilen görüş aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. A. Her türlü düşünce ve kaygı somut yaşamın e, beyindeki yansımasıdır. E, aslında doğru cevabımız hani hemen çıktı. Evet, cevap Adana ama diğer şıklara da bir bakalım arkadaşlar. E, varlıkların özü görünen yanların düşüncede paranteze alınmasıyla kavranır. Herhangi bir paranteze alma veya özden bahsedilmemiş. B şıkkını eliyorum direkt. Zihnin kurgulamasında bağımsız bir varlık alanı yoktur. Herhangi bir varlıktan veya bir e, zihinsel alandan da bahsedilmemiş paragrafta. Varlık hiçlik, hiçlikten çıkarsanabilir bir kavramdır. Hiçlik hiç geçmemiş paragrafta. O yüzden D şıkkı da olamaz.
Varlığın kökeninin ve temel işleyiş ilkelerinin bilinmesi mümkün değildir. Varlık kökeniyle veya temel işleyişle alakalı paragrafta yine herhangi bir e, cümle de geçmediği için cevap E de olamaz. Çok rahat bir şekilde cevabın Adana olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, bu üç sorumuz da yoruma, yoruma dayalı ve kolay sorulardı. Umarım sizler de doğru yapmışsınızdır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. yirmi altıncı soruya. Gelelim psikoloji sorularına. Şimdi psikolojideyiz arkadaşlar. Öğrencim Ahmet'in en çok meslek araçlarının çalışma biçimlerinin anlatıldığı derslerdeki zayıflığı göze batardı. Onun resim dersinde gerçekliği olmayan hayalinde kurgulayarak aktardığı figürler birer sanat eseriydi bence. İnsanlarla ilişkisi çok zayıf, kimseyi sözlü iletişimle etkilemeye kapasitesi yoktu. Belki ama kendine ilişkin farkındalığı çok güçlü ve otokontrolü yüksek biriydi. Bu parçada aşağıdaki zeka türlerinden hangisine değinilmemiştir? Zeka türlerini sormuş arkadaşlar. Aslında hani ezber sorusu gibi gözükse de çok rahat bir şekilde paragraftan çıkartılabilecek bir e, soru. Tek tek gidelim cümlelerden. Mesela öğrenci Ahmet'in en çok burada hangi zeka türünden bahsedelim bakalım. Meslek araçlarının çalışma biçimlerinin anlatıldığı dersler. Yani şimdi meslek araçları dediğimiz e, aklınıza gelebilecek hani mekanik şeyler. Mesela bir robot veya işte bir makineyle alakalı anlatılan çalışma dersleri nedir arkadaşlar? Mühendislik alanıyla alakalı mesela mekanik değil midir? Zekamızın hangi bölümüyle alakalıdır daha çok? Mekanik. Ha, zeka türlerinden hangisine değinilmemiştir diyor. E, mekaniğe ilk cümlede değinilmiş. O zaman cevap Edirne değil. Devam edelim. Onun resim dersinde gerçekliği olmayan, gerçekliği olmayan, hayalinde kurgulayarak aktardığı figürler birer sanat eseriydi. Şimdi gerçekliği olmayan dediğine göre nasıldır bu? Soyuttur. O zaman soyutluktan da bahsedilmiş. Şimdi kimi arkadaşlar bunu, aa, hocam resimden bahsediyor, o zaman ben buna görsel deyip görseli de elerim diye düşünenler varsa büyük bir yanlış yaparlar. Çünkü cevabımızın görsel olduğunu birazdan görecekler. Onun ayrıntısı arkadaşlar burada daha çok soyutluktan bahsedilmiş. Özellikle gerçekliği olmayan hayalinde kurgulayarak diye söylediği için soyut e, zeka, yani zekanın soyut kısmıyla alakalı. Diğer cümlemize bakalım. İnsanlarla ilişkisi çok zayıf, kimseyi sözlü iletişimle etkileme kapasitesi yoktu. İnsanlarla ilişkisi dediğinde ne olabilir şıklara baktığımızda? Tabii ki sosyal, e, yani insanların insanlar arası ilişkiye hangi e, zeka türü veya şey bakıyor? Sosyal beceriler arkadaşlar. E, C şıkkını da eledik.
Ancak diyor ama kendisine ilişkin farkındalığı çok güçlü ve otokontrolü yüksek biriydi. Yani bu da hangi e, durumuyla alakalı oluyor? Duygusal yapısıyla arkadaşlar. Yani cevabımız burada D şıkkı. Dediğim gibi burada işte onun resim dersinde deyip direkt görsellik düşünüp de e, cevabı D şıkkını eleyen arkadaşlar burada maalesef yanlış yapmış olabilirler. Ama bu cümlede bizim daha çok soyut kavramı üzerinde durulduğu için soyut eliyoruz ve Denizli diyoruz arkadaşlar. yirmi altı Denizli. yirmi yedinci soruya bakalım. Burayı temizleyelim. yirmi yedinci soruda yine psikolojiyle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Sosyal psikolojiye göre baba konumundaki bireyin bu özelliklere uygun şekilde davranması, bunlara uygun rolünü gerçekleştirmesi beklenir. Ancak bu beklentiler birer genelleme niteliğindedir. Çünkü toplumlarda bu davranışları göstermeyen babalar da olabilir. Bu nedenle sosyal psikoloji toplumsal konumlarla ilgili değerlendirmelerin ister istemez statikleşmiş yargılara göre oluştuğunu belirtir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor sorumuz. E, paragraftan anladığımız şu, herkesin e, toplumda bir sosyal statüsü vardır ve toplumdaki bu sosyal statü e, otomatikmen e, o statüye göre belirli roller biçilir insanlara. Yani anne rolü, baba rolü, öğretmen rolü, polis rolü, bunu çoğaltabilirsiniz. Ve insanlar bu rollerin gerektirdiği, e, bu statülerin gerektirdiği rolleri yapmak zorunda gibi gözükür. Ama ne diyor paragrafta? Ama bu böyle değil. Kişiler bunu e, rolleri yapamayabilir, üstlenemeyebilir. Ama bu işte statik, e, statikleşmiş, yani durağanlaşmış, artık kabul edilmiş bir kalıp yargısı e, olarak görüldüğünden ötürü e, bir yanılsama, bir yanlışlık oluyor. Buna göre hangisi ulaşılabilir diyor. Bakalım. Adana, statü sahibi herkes aynı davranışları sergiler. Hayır, yani herkesin aynı davranışları sergilediğini e, bahsetmiyor ama roller olarak evet bir genelleme yapabiliriz. B. Statülerle ilgili genellemeler toplumsal yapının otoriteleşmesini doğurur. C. Roller doğuştan sahip olunan niteliklere uygun davranış biçimleridir. D. Rollerle ilgili beklentiler kalıp yargılardır. E. Toplumlarda bireylerin üzerindeki sosyal etki bireyde psikolojik algıya dönüşen bir süreçtir. Şimdi e, belki böyle şıklarda birbirine yakın gibi gözükebilir ama paragrafta en ağır basan düşünce hangisi ise, bize hangisi daha e, net bir şekilde vurgulanıyorsa bizim ulaşabileceğimiz yargı odur arkadaşlar. Hemen diğer şıkları mesela A'yı direkt okuyup da işaretleyenler yanlış yaptılar. Neden? Çünkü içeri, şıklardan hangisi en çok doğruysa, e, paragrafta hangisi daha çok baskı üzerinde durulmuşsa Cevabımız odur. E, otomatikman ne arkadaşlar? Rollerle ilgili beklentiler kalıp, kalıp yargılardır. Şıkkı e, özellikle paragrafta üzerinde vurgulanmış bir e, durumdur. Rollerle ilgili beklentiler, yani bir baba rolü eğer varsa, babaysa bir kişi, ondan babalık görevlerinin net bir şekilde yapılması kalıp yargıdır toplumda. Ama parçada ne diyor? Bunu her baba e, yapmaya da bilir. Yani her babanın yapacak diye bir e, zorunluluğu, kuralı hani yok ama bu roller toplum tarafından kalıplaşmıştır diye bahsediyor. O yüzden cevabımız Denizli. yirmi sekizinci soruya bakalım. Temizleyelim. Yukarıdaki şekiller verilen sırayla bir grup çocuğa gösteriliyor. Şekillere belirli bir süre bakmalarına izin veriliyor. Daha sonra aşağıdaki işte gördüğünüz şeklinde düzenlenerek bir kez daha gösterilmiş ve doğru cevap verenlerin nasıl başardıkları sorulduğunda çocuklar sesli harf olan kutularda çift sayılar, sessiz harf olan kutularda ise tek sayılar olduğunu algılayarak diye cevaplamışlardır. Bu parçada anlatılan durumla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Önce bir soruyu yorumlayalım. Anlamayan arkadaşlar varsa soruyu bir e, onu detaylandıralım arkadaşlar. Şimdi çocuklara yukarıdaki şekil gibi gösteriyorlar. Mesela iki yazmışlar, üstüne A demişler, üç yazıp B demişler. Bunu göstermişler ve bir süre sonra e, soru işareti koyarak hatırlamaları istenmiş. Mesela üçün üzerindeki harf neydi? E, B idi mesela. İşte A'nın altındaki kutunun içerisindeki rakam neydi diye sormuşlar. Ve bunu da nasıl kodladıkları ortaya çıkmış. Sesli harf olan kutularda çift sayıların, sessiz harf olan kutularda ise tek sayıların olduğunu algılayarak diye cevap vermişler. E, sorumuz ne diyor bize? Bu parçada anlatılan durumla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Şu sorumuzu biraz daha şöyle yapalım. Hı. A. Bellekten geri çağırma işlemi gerçekleşmiştir. Doğru mu? Söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Neden? Çünkü bunlar yani zihnimizde A, iki, B, üç gibi rakam veya harfler, biz onları belleğimize aldık ve bellekte daha sonra bunları görünce öğrenciler ne yaptılar, hatırladılar, yani geri çağırdılar bilgileri. O yüzden cevabımız Adana değil. Bu söylenebilir rahat bir şekilde. B'ye bakalım. Harflerle sayıların gruplanması duysal bellekte tamamlanmıştır. Şimdi bu biraz sıkıntılı bir e, durum. Cevabımız B. Neden B olduğunu diğer şıkları e, anlattıktan sonra söyleyeceğim size. Etkin dikkat yoluyla duysal bellekten seçilerek kısa süreli belleğe getirilmiştir. Şimdi psikoloji derslerimizden hatırlayın arkadaşlar. Bir bilginin kalıcı olabilmesi için hangi süreçlerden geçiyordu? İlk önce duysal bellek, daha sonra kısa süreli bellek, kısa süreli bellekten de uzun süreli belleğe geçiyordu. Peki bir bilgi duysal bellekten kısa süreli belleğe geçmezse ne olur?
Unutma dediğimiz durum gerçekleşir. E, C o zaman söylenebilir mi? Tabii ki söylenir. Duysal bellekten kısa süreli belleğe geçtiği için zaten doğru cevap verebilmişler. Eğer doğru cevap veremeselerdi evet duysal bellekten kısa süreli belleğe geçirile, geçirilmemiş derdik. Ama doğru cevap verdikleri için geçirilmiş. O yüzden cevap Ceyhan değil. Denizli, kısa süreli bellekte yeniden kodlama yapıldığı söylenebilir. Evet, neden söylenebilir? Hemen onu da söyleyelim. Kısa süreli belleğe alınmış. Bunu biliyoruz. Neden? Çünkü hatırlanmış. Ama kısa süreli bellekte tekrardan yeniden kodlama yapılmış. Neden? Çünkü harflerle rakamlar birbirleriyle ilişkilendirilmiş arkadaşlar. Çünkü verdikleri cevaptan bunu anlıyoruz. Yeni bir kodlama yapıldığını. Ne demişler? Sesli harf olan kutularda çift sayı, sessiz harf olan kutularda ise tek sayı diyerek yeni bir kodlama yapılmış. O yüzden D de denilebilir. E'ye bakalım. Veriler uzun süreli belleğe aktarılmazsa silinme anlamında unutma gerçekleşir. Evet, biz ön, e, biraz önce söylediğimiz gibi e, bu da çıkartılabilir. Uzun süreli belleğe atılmayan e, bilgiler e, unutulur, yani silinir. E, B'ye bakalım. Harflerle sayıların gruplanması duysal bellekte tamamlanmıştır. Duysal bellekte tamamlanmaz arkadaşlar bunlar. Kısa süreli bellekte tamamlanır ve kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe e, aktarıldığında da öğrenme gerçekleşmiş olur. Yani duysal bellekte kalsaydı eğer e, zaten hatırlayamazlardı. Bunları lütfen bu bellek türlerini e, iyi hatırlayalım. Güzel bir soru. E, böyle soruların çıkması muhtemel. Yani yirmi sekizin cevabı Bursa arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuza bakalım. Burayı temizledikten sonra. Mantık sorusu yoktu e, bu denememizde. Zaten biliyorsunuz sembolik mantık çıkmayacak. Sosyoloji, psikoloji ve felsefe vardı. Burada da yine bir psikoloji sorusu. yirmi dokuzuncu soru. Benlik algısını davranışların temel nedeni olarak gören yaklaşımlar bence bilim olma niteliğini tam olarak taşımazlar. Benlik algısı dediği ne? Aslında öznellik. Tamam. Benlik algı, bilimin nesnel bir bakışa dayanması zorunludur. Benlik algısı gibi öznel bir şey bilimsel açıklamada temel alınamaz. Aynı zamanda tekil bir varlık olarak insanı bu denli merkeze almak kulağa hoş gelse de toplumsal etkiyi göz ardı etme bakımından her zaman eksik olacaktır. Yani ne diyor? Temel olarak benlik algısını temele alırsak, yani öznelliği temele koyarsak, insan merkeze bu şekilde alınırsa, her ne kadar insana önem verilmesi kulağa hoş gelse de toplumsal etkiye bakıldığında kurallarda veya kişiden kişiye göre değişim çok yaşanacağı için bir karışıklık ortaya çıkabilir diyor paragrafı yorumladığımızda. Bu parçada eleştirilen psikoloji yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir ezber sorusu gibi gözükse de aslında ezber sorusu değil, yukarıdaki paragrafı yorumlayacaksınız ve aşağıdakilerden hangisine eleştiri olduğunu söyleyeceksiniz. Aslında hümanist, yani şunları da bilmeniz lazım. Hümanistik ne demek, yapısalcı ne demek? Hani içeriğini çok net bilmeseniz bile Ne anlama, ne, neyi kastettiklerini bilmeniz önemli. A. Davranışçı yaklaşım, B. Bilişsel yaklaşım, C. Humanistik yaklaşım, D. Yapısalcı yaklaşım, C. E. Biyolojik yaklaşım. Bu yaklaşımlar nelerdi arkadaşlar? İnsanı e, farklı farklı alanlarla inceleyen e, yaklaşımlardı. Davranışçı yaklaşıma kişilerin davranışlarına ve e, davranışlarına davranışlarını inceleyip buna göre psikolojik bir şekilde e, bireyi tanımlayan e, şeylerdi. Bilişsel yaklaşım zeka veya bilişim, yani bilmeyle alakalı durumlarda. Humanistik yaklaşım, adı üstünde humanistik neydi? İnsan sevgisi, yani insanı temele alan, bireyi önemseyen yaklaşımdı. Yapısalcı yaklaşım kişinin yapısı, hani e, fiziksel, fizyolojik ve işte yine bilişsel yapısının e, davranışsal karışımı e, bir şekilde yaklaşımdı. Bunları tek tek hatırlamamız lazım. Biyolojik yaklaşımda kişinin e, biyolojik unsurlarından ötürü oluşabilecek farklılıklarla alakalı e, bilgi veren yaklaşımdı. E şimdi parçada neyin üzerinde e, durulmuş? Aslında direkt cevabımız çıktı. Bireyi merkeze alma, benlik algısı, öznellik, kişinin toplumda birey olarak yer alabilmesi, daha çok hangi akım bize yaklaştırıyor? Tabii ki humanistik yaklaşımı. Çünkü humanistik yaklaşım bireyi temele alan, özünde bireyin temelde olması gerektiğini savunan yaklaşımdı ve paragrafta sürekli bunu söylenmiş. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Yine kolay bir soruydu bence. E, dikkatli okuduğumuzda ve biraz hatırlamayla, ki yine yorum sorusu, çok fazla ezber değil, rahat bir şekilde yapılabilecek bir soru. otuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Temizleyelim. Kuramları hatırlıyoruz dediğim gibi. Evet. Yine bir yorum sorusu aslında. Yine paragraftan çıkartacağız. Küre, e, ilk önce sorumuzu okuyalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küreselleşme olgusuna örnek teşkil eder? Yani paragraftaki e, düşünceyi aşağıda özetleyen şeyi bulacağız. Küreselleşme kavramının en basit ve en keskin tanımı dünyanın büyük bir köy olması durumudur. Yani küreselleşme nedir? Tüm dünyanın sınırları kaldırılmış bir köy gibi düşünülmesi diyor. Yani kendi çevrenizdeki en küçük kültürel ya da ekonomik öğenin bütün dünya tarafından bilinmesidir. Örneğin Kuzey Kutbu'na sıkışan iki balinanın bütün dünya tarafından görülüp sosyal baskı ile Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin balinaların kurtarılmasında ortak davranmaya mecbur edilmesi gibi. Yani küçük, işte atıyorum bir devletin küçük bir sorunu, bir kasabasında küçük bir sorunu tüm dünyayı ilgilendirmesi veya işte bir özelliğin tüm dünya tarafından bilinmesi nedir? Küreselleşme olarak anlatılmış par- paragrafta. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bunu teşkil eder diyor. A. Kırsal nüfusun azalırken şehir nüfusunun artması. Hiç alakası yok. Yani hiç nüfus sayısı veya işte matematiksel bir veriden bahsedilmemiş.
Halkın yönetimde tam olarak söz sahibi olması. Yine bu da değil. Ulus devlet anlayışının güçlenmesi. Paragrafla hiç alakası yok. Eğer dikkat ederseniz hiç şey yapmıyor. Tra- e, Trakya tarhanasının tüm dünya tarafından bilinmesi. Bakın burada ne diyor? Küçücük bir e, mesela kasabada veya bir yerdeki şeyin tüm dünya tarafından bilinmesi e, yine D şıkkıyla aynı şey değil mi? Trakya tarhanasının tüm dünya tarafından bilinmesi tabii ki bu paragrafa örnek teşkil eder. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar yine basit bir soruydu. Bence bu deneme hani e, rahat bir şekilde tüm soruların, yani felsefe grubu sorularının cevaplanabileceği bir soruydu. Umarım sizler de öyle yapmışsınızdır. otuz birinci soruya bakalım. Sosyoloji sorularına geldik arkadaşlar. İnsan dünyaya sosyal algı biçimini belirleyen değerler bütün olarak gelmez. Bu değer sisteminin içinde bulunduğu toplumlardan kazanır. Bu kazandırma ilişkisi belli bir dönem ya da zaman sınırlamasına tabi tutulamaz. Bu ilişki insanın doğumla başlayıp ölümle sonlanacak bir öğrenme süreci olacaktır. Her yaşantı kişide bir tortu bırakarak onun hayata karşı sosyal bir varlık olarak duruşunu belirleyecektir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İnsanın sosyal ve fiziksel yönü birbirinden bağımsızdır. Her insan bir toplum üyesi olduğu bilinciyle dünyaya gelir. Sosyalleşme yaşam boyu devam eden sosyolojik bir süreçtir. Kişinin sosyalleşmesinde bireysel farklılıkların bir belirleyiciliği yoktur. Sosyalleşme yaşamın her döneminde aynı biçimde tekrar eden bir olgudur. Şimdi paragrafı bir yorumlayalım arkadaşlar. Neyden bahsetmiş? Sosyalleşme sürecinden bahsetmiş ama bu sosyalleşme sürecinin doğumla bir anda başlamadığını, insanın doğduktan sonra büyük bir süreç olduğunu, ölümle, ölüme kadar giden bir süreç olduğunu ve hani e, bireysel farklılıkların olduğundan bahsediyor. E, direkt zaten cevabımız çıkmadı mı? Ceyhan ne diyor bize? Sosyalleşme yaşam boyu devam eden, şöyle çizelim. Sosyalleşme yaşam boyu devam eden sosyolojik bir süreçtir. Cevabımız çok açık bir şekilde kendini gösterdi. Yine bir yorum sorusuydu. otuz ikinci soruya bakalım. Evet. Katı olan her şey buharlaşıyor diyor bir sosyal bilimci. Bu söz günümüzü çok iyi özetler. Artık gerçekten insanı değerli kılacak hiçbir unsur yaşama olanağı bulamıyor. Binlerce yıldır biriktirilen ve insan olma ayrıcalığı diye benimsenen ilkeleri yaşatma gayreti gülünç karşılanıyor. İnsanlar birey olarak özgür yaşadıkları yanılsamasına o kadar kapılmış durumdalar ki gittikçe birbirine benzeyen robotlara döndüklerini fark etmiyorlar. İlerlemiş ülkeler tükendikleri yaşam biçimlerini sürekli olarak az gelişmiş toplumların önüne olumlu hedefler olarak koyuyorlar. Bu da toplumları değişime zorluyor. Aslında yaşanan çürümüşlüğe uzanan bir değişme sürecinden başka bir şey değildir. Bir eleştiri görüyoruz arkadaşlar. Zaten e, sorumuzda diyor ki bu parçada eleştirilen süreç aşağıdakilerden hangisidir?
A. Küreselleşme, B. Teknolojik ilerleme, C. Demokratikleşme, D. Modernleşme, E. De, devrim. Şimdi küreselleşme olarak algılamayacağız. Neden? Çünkü bir birleşmeden bahsetmiyor. Sadece toplumda değişen bir şeyden bahsediyor. Ve bu değişimin aslında insanları robota dönüştürdükleri ve yaşamlarını aslında çürüyen bir sürece iteklediğinden bahsediyor. Yani temel olarak neyden bahsediyor? Hani teknoloji hiç geçmemiş. Teknoloji diyemeyiz. Teknolojiden bahsetse ve teknoloji diyeceğiz. Küreselleşme yok. Demokratikleşme, siyasete hiç dokunulmamış. Devrim de değil ama modernleşme burada eleştirdiği şey. İnsanlar modernlik adı altında özellikle ne diyor? İleri devletler az gelişmiş ülkeleri bunun çok iyi bir şey olduğunu söyleyerek öne sürüyor diyor. Neyi öne sürürler? Modernleşmeyi arkadaşlar. Bu da modernleştirme, modernleşmeye yapılan bir eleştiri. Cevabımız otuz iki Denizli modernleşme. otuz üçüncü soruya bakalım. Şurayı temizleyelim. Türkiye'de ilk medeni kanun bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilmiştir. Dünyada birçok ülkeden önce bu kanunu gerçekleştirsek de kadın haklarının aynı oranda geliştiğini söylemek imkansızdır. Ülkemizde kadına şiddetin hala bir sosyal olgu olarak sürmesi, durumun sadece yasalarla düzenlenmesinin mümkün olmadığının göstergesidir. Ee, güzel bir paragraf, e, sosyal bir mesaj da veriyor arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir diyor. Yani ne diyor aslında insan, yani e, dünyaya göre Türkiye Medeni Kanunu, yani kadınlara verilen e, hakları aslında en önce kabul eden ülkelerden biri, değil mi? bin dokuz yüz yirmi altı yılında verilmiş. Ancak diyor bu kanunun devreye girmesiyle sanki her şey bir anda değişti ve bu kanun uygulandı veya herkes buna uydu diye bir durum olmadı maalesef ve hala ülkemizde ne var? Kanayan yaramız kadına şiddet devam ediyor diyerek bir paragrafımızı yorumlayalım. Buna göre şıklardan hangisine ulaşabiliriz? A. Yazılı normların toplumsal etkisi daima zayıftır. B. Dini değerlerden, geleneklerden ve örflerden uzaklaşma toplumu geriletir. C. Toplumsal değişim tek boyutlu bir sosyal süreç değildir. D. İktidarlar yasaları zor yoluyla benimsetmek zorundadır. E. Yasaların uygulanışı ve sosyal algısı toplumdan topluma değişir. Şimdi A'dan başlayalım elemeye. Yazılı normların toplumsal etkisi daima zayıftır. Bunu işaretleyenler olabilir. Çünkü neden? Yazılı bir norm var ama bu uygulanmamış hocam. Toplumsal etkisi zayıf diyebilir miyiz? Diyebiliriz ancak net olarak bunu söylemiyor bize. Bir A'yı çizelim. Doğru cevabı bulduktan sonra sebebini söyleyeceğim. Dini değerlerden, geleneklerden ve örflerden diyor. Dini gelenekler, gelenek ve örf hiçbir şekilde bahsedilmemiş paragrafta. Yani B zaten çıkmaz. C'ye dikkatli bakalım. Toplumsal değişimin tek boyutlu bir sosyal süreç e, olarak alınması yanlış diyor. Tek e, boyutlu sosyal bir süreç değildir diyor. Aslında cevabımız burada.
Neden? Çünkü toplumsal bir değişim var. Nerede? bin dokuz yüz yirmi altıda. Nasıl bir değişim yapılmış? Medeni kanun getirilmiş. Kadınlara haklar verilmiş. Ancak diyor sadece bu haklar verildi diye kadınlar toplumda gerçekten bu şekilde yer buldu mu? Hayır. Hala ülkemizde kadına şiddet var diyor. Yani bu tek bir boyutlu süreç olarak ele almamız yanlış. Bunun toplum tarafından benimsenmesi, gelenek göreneklere yansıması hepsini söyleyebiliriz diyor. Yani tek boyutlu bir sosyal süreç olarak değerlendirirsek yanlışa düşeriz diye üzerinde durmuş. O yüzden otuz üçüncü sorunun cevabı Ceyhan. Diğerleri zaten hiçbir şekilde karşımıza çıkmıyor. Paragrafı iyi okuyacağız, iyi yorumlayacağız. A'ya takılı kalmayacağız. otuz dördüncü soruya bakalım. Toplumsal yapı her toplumda var olan bütünlüklü bir olgudur. Bu yargıyı oluşturan bütün unsurlar birbirini tamamlayıcı olsa da aynı nitelikte değildir. Toplumların yapısı hem maddi hem manevi unsurlar birlikte bulunur. Buna göre üretim biçimi bir, iki nüfus yapısı, üç değer ve normlar, dört ideoloji unsurlarından hangileri manevi niteliktedir? Aslında yani şurayı bile okumadan, par-, paragrafı bile okumadan kolay bir şekilde yapılabilecek bir soru. Şunların arasında hangisi maddi, hangisi manevi onu soruyor arkadaşlar. Üretim biçimi diyor. Üretim biçimi nedir? Maddi bir şey değil midir arkadaşlar? Değil mi? E, maddiyata giriyor. Nüfus yapısı, bu da değil. Değerler ve normlar, manevi değil mi? Değer diyoruz. Yani manevi değerler var burada. İdeoloji. İdeoloji ne demek? Yani bir e, düşünce adı altında e, yer almak, bir ideolojiye sahip olmak. E, ikisi de değer ve normdan bahsediyor. Yani manevi unsurlardan bahsediyor. O zaman cevabım ne olacak? Cevabım üç ve dört yani Edirne. Sorularımız burada bitti arkadaşlar. Umarım siz de e, güzel bir net yapmışsınızdır. Diğer denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.